Evet, terse çevir. Bir daha. Bir daha. Son kez. Evet, şimdi sağ arkada kal. Kal. Parmaklarınla vücudu çek. Bacakta kal, bacakta kal, bacakta kal. Kal, kal. Sen de.
Bana yakın oynuyorsun. Top karşındayken de kendi yerinde duruyorsun.
Tamam.
Top Ertuğrul abinin karşındayken de bana yakın oynuyorsun. Tamam. Aha, hoppa. Çek. Üçte Musa'da top. Arkasında. Güzel abi. Güzel. Güzel. Beyazıt. Hop. Yapıştır.
Gol! Blok out. Sessizlik lütfen.
Bilecik Söğüt'te yaşıyorum. Bu sene Elazığ'a transfer oldum. Nasip bizi kader buralara kadar getirdi. Buradaki arkadaşlarla güzel kaynaştık. İşte golbol, Türkiye Görme Engelliler Federasyonu'nun golbol branşında ikinci devreye Elazığ takımıyla beraber katılacağız. Yani güzel oldu. Buradaki ortam güzel. Çalışmalarımız güzel gidiyor. İnşallah hedeflediğimiz üçüncülük sırasına oturup İkinci, üçüncü lige çıkmayı düşünüyoruz. Nasip olur inşallah biz de oraya çıkar Elazığ'ı gururlandırırız diyorum. Görme engelli camiasında böyle bir branşın içinde biz de bunları tamamlıyoruz yani. Tabii ki fiziksel olarak bize katkıları var, psikolojik olarak katkıları var, ortam değişikliği falan. O yüzden güzel oluyor yani.
Yaklaşık 2-3 turnuvaya gittim daha golbolde. Yani spora yeni yeni başlıyorum. Tabii buradaki abilerimizden de işte onların tecrübelerini kazanmaya çalışıyoruz. Buradaki başkanlarımız da gerçekten çok iyiler. Allah razı olsun onlardan. Yani işte sporda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Golbol yani bana göre güzel bir oyun, eğlenceli yani. Çok seviyorum.
Amacımız görme engelli bireylerimize sporu aşılamak, onları sporla hayata kazandırmak. Bu amaçla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu yılda futbol ve golbol takım branşlarında sporcularımız mücadele ediyorlar. Tabii amacımız bu sene golbol takımımızı iyi bir yere getirmek. Sporcularımız canı gönülden çalışıyorlar, mücadele ediyorlar. Golbol, görme engellilerin oynamış olduğu en temel sporlardan bir tanesi. Ya golbol aslında görme engellileri hayata bağlayan bir spor dalı. Yani daha önceden savaştan çıkan engelleri bu spor dalı bulunuyor ve bu spor dalı spor öğretiliyor. Bunlar önceden bu sporu yaparak rehabilite oluyorlar. <clears throat> Rehabilite oluyorlardı. Zamanla işte bu dünyada golbol sporuna dönüşmüş oldu. Hani bütün engelli, görme engelli kardeşlerimize bu spor dalını tavsiye ediyoruz. Hem kendilerini ifade edebiliyorlar, hem toplumdan daha barışık oluyorlar. Yeni yeni arkadaşlar tanıyorlar.
Gençler il il geziyorlar. Artı tanışmalar oluyor, kaynaşmalar oluyor. Farklı kültürlerle, farklı insanlarla kaynaşıyorlar, tanışıyorlar. Artı mesela milli takımlara seçildikleri zaman eğitim sürelerince mesela millilik burs alıyorlar. Çalışmalarımız gayet güzel gidiyor. Şöyle söyleyeyim, haftaya zaten Çorum ilinde başlayacak turnuvamız. Nasip olursa kupayla döneceğiz şehrimize. Niyetimiz kupa almak. Eğer bir aksilik sorun olmazsa da kupayla, başarıyla dönmüş olacağız inşallah 8 gün sonra.